Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz aslan evlatlarım, canım kardeşlerim.
Sevgili
Çok önemli bir gece, çok önemli bir maç.
Galatasaray
Ve bu haftada çok önemli bir Avrupa maçı. İki tane maç var.
mikrofondayım.
Çok önemli. Zaten grubun en son Avrupa maçı Ajax'la oynayacağız. O maçta yenmemiz lazım yani. Mutlaka Ajax'ı yenmemiz lazım. Bu maçı da mutlaka yenmemiz lazım. Çünkü Kanarya kuşu hemen hevesleniyor. Biraz heveslendiler Hatay'la berabere kalınca. Onun için bizim için çok önemli önemli bir maç. Bir de şunu söyleyeyim. Efsane olmuş bir kalecimiz. Islıklanması son derece yanlış bir şey. Herhalde bugün onun şeyini <laughs> e, ödediler yani helallaştılar öyle diyelim. Ama tabii bunun yönetimin bir hatası var burada.
Galatasaray.
Muslera'nın artık yedeklenmesi lazım. otuz sekiz yaşında.
Ceza sahası Karaoğlu hareketi Davinson Sanchez içeriye geldi.
Her maçta doksan dakika oynayamaz. Yani zor. Ailesi gitmiş memlekete, çoluğu çocuğu gitmiş, hanımı gitmiş, kafası orada. Onları düşünür, psikolojisi bozulur.
Kullanmayı tercih ettiler. Bir kez daha Mertens.
Olabilir tabii bunlar.
Yerden bir pas.
Robot değil ki bunlar, insan ya.
Yine de ıslıklanmaz mı diyorsun?
Islıklanmaz, hayır.
Başlayıcı kullanamayacak.
Muslera'dan önce Sanchez var.
İkinci dakika.
Sanchez'in hatası var. E, Abdülkerim'in hatası var.
E ben de baktım Muslera'lık bir durum yok ki. Sanchez'lik bir durum var ya.
Bak ne diyorum, Sanchez'in hatası.
İki golle de Sanchez'in hatası var ha.
Sanchez'in hatası ve Abdülkerim'in hatası. Onun için Muslera son, son şey artık.
Savunmasına yardımcı olmaya geldi.
Tabii bir golü, ilk golü elinin altından yedi diye Muslera olabilir.
Tamam da orada Sa- Sanchez'in ama hatası.
Olabilir de yani. Ya o, ama Sanchez'le Abdülkerim'in hatası. Dinamo Kiev maçında iki futbolcu oyunda yok.
Başımız kaldı Ferit'in alan oyunda.
Biri Barış Alper, biri Yunus. Oğluma dedim ki, oğlum dedim kesin bu iki tane futbolcumuza dedim transfer teklifi vardır.
Seyirci inanılmaz bir tezahürat. elli bin Galatasaray taraftarı ayakta.
Kesin dedim. Bilmiyordum ve nitekim de çıktı. Bakın çıktı.
Yakob.
Ayağını sokmadılar, hep geri kaldılar sakatlanmayalım diye bir ümitleri var.
Abdülkerim.
Bu yönetimin hatası.
Kale sahası Adil Umut Meler.
Ya yönetimde bu kadar kişi var. Metin Öztürk kardeşim, yönetimdekiler niye çıkıp konuşmadınız ya?
Ozan Konyasporlu oyuncular serbest vuruşu. Sol kanat İsmail kalmadı.
Bunları asla biz göndermiyoruz. Hiç böyle bir şey düşünmeyin. Sezon sonunda düşünecek şeyler bunlar diye. Adam heveslendiriyorsunuz futbolcuları ya.
Adil Demirbağ gösterdi kendisini.
Kafaları karışıyor, oynamadılar işte. Bunların hepsi yönetim hatası. Dursun Özbek kardeşim, Allah şifa versin, iyileşmiş.
Varsha Sevinç. Adil Demirbağ.
Çok daha iyi olsun ama yumruğunu koysun.
Stovik önde.
Çok başlılık baş, başladı bizim yönetimde.
Adil. Döndü kalecisi Stovik.
Yumruğunu vursun Dursun Özbek kardeşim.
Mertens'in
Olmaz böyle çok başlılık. Beşiktaş nasıl oynadı? Hem de bak grup yani Galatasaray'ın oynadığı falan takımdan da çok çok üstün takım.
Abdülkerim. Abdülkerim'in pası.
Fener'in oynadığı takımdan da çok üstün takım.
Barış Alper hareketlendi.
Bak söyleyeyim onu. Aslanlar gibi oynadı, kazandı. Siz niye oynamadınız, kazanamadınız kardeşim?
Mücadele sürüyor.
Bana göre beraberlik kazan mağlubiyettir.
Yakup.
Bak söyleyeyim.
Beşiktaş maçında dandik diyordum ama Bilbao'ya.
Yani Bilbao tabii büyük takımlara göre tabii altında ama bizim yani Fener'in oynadığı takımlara, Galatasaray'ın oynadığı takımlardan çok daha üstün yani.
Barış serbest vuruş. Barış Alper Yılmaz. İşte
Dandik mi peki?
Nasıl dandik değil canım ama yani çok
pozisyon ekranlarınızda.
Hayır dandik.
süper değil, büyük takım değil.
Tamam dandik dedin ya o yüzden diyorum.
Dandik demedim ben öyle
Ricola
Dandik dedim baba.
büyüklere göre.
Ya dandik dedin dedin diyorum.
Ya Real Madrid, Barcelona, bilmem ne, Bayern Münih ve Allah Allah. Onlara göre öyle değil. Manchester City yani onların altında.
Barış Alper. Mertens topu aldı. Osimhen hareket.
Hadi oğlum, gol gol gol. Gol gol aslanıma bak be koydu be. Koçum koçum benim benim be.
Vermedi ki.
sekizinci dakika.
Vermedi mi?
Vermedi yine.
Nasıl vermedi ya?
Ayağını kaldırdı.
<laughs>
Nasıl vermedi?
O noktaya ikinci görüntüler.
Hayır yok orada offside falan. Orada offside yok. Neye vermedi?
İşte pozisyon ekran.
Orada offside falan yok.
İşte
Yok o.
Offside, offside baba yapma ya.
Ya hadi gidin orada milimetrik mi sayıyorsun anasını sattım
Nasıl gidiyor oradan be?
şu
mı?
Offside ayakta offside bu kadar.
anda
Bu kadar ayağı var.
Geç atıyorsun, geç atıyorsun ya.
bakılıyor.
Mertens topu geç atıyorsun ya. Ya siktir git lan, yapma hareketi işte çıkar bunu. Beşiktaş'a, Fener'e rağmen en zayıf, Trabzon'a da rağmen en zayıf kulübe Galatasaray'ın kulübesi.
Şalay.
Beşiktaş.
Beşiktaş'ı değil bizimki hiç yok ya.
Barış.
Ya bizde yok yok.
Bizde de yok.
Osimhen dışarıya geldi kendisini.
Bu Peña şu anda Barcelona'da yedek. Galatasaray'a gelir seve seve.
Şalay.
Galatasaray'da zaten oynadı.
Yunus orada. Osimhen hareketli.
Galatasaray'ı da sevdi. Gidin ne yapın ne yapın Peña'nın işini bitirin kardeşim.
Milik.
Muslera gibi uzun seneler Peña hizmet eder Galatasaray'a.
Jevtovic. Arkadaşlarını alkışlıyor.
Ne yapın ne yapın bu Peña'nın işini bitirin gidin. Ama tabii yapabilirler mi bunlar? <laughs> Hiçbir şey yapamıyorlar. Beceri yok çünkü bir şey diyemiyorum.
Davinson'dan Kay.
Erden Timur evladım olsa anında yapar.
Osimhen koştu, Adil koştu. Victor Osimhen girdi araya, Osimhen yerde.
Penaltı.
Yani, yani verdi penaltı ya.
Var mı bakalım bir dakika.
Maçın hakemi koşarak gitti oraya.
Vermedi al.
İki oyuncu birden yerde şu anda.
Avut mu verdi? Görelim.
Penaltı.
Penaltı.
İşte pozisyon.
Vara gitsin penaltı. Ayağına çakmış, çakmış kardeşim burada çakmış.
Penaltı, penaltı.
Penaltı. Ya tabii ya sen hakem Halil Umut Meler.
Farklı uzaklaşlardan pozisyon ekranlarınızda.
Sen zaten bak seni iyi tanıyorum.
Yüzde yüz penaltı.
Halil Umut Meler bak sen FIFA'dasın ama senin FIFA'da Avrupa'da methediyorlar.
Galatasaraylı futbolcuların itirazları var.
Ama sen Türkiye'de
Oyna diyor baba.
Sağlık ekibi gelsin diyor.
bak sen Türkiye'de kötü hakemsin sen.
Victor Osimhen'i temas ediyor maçın hakemi. Osimhen hareketlendi.
Koymuş tekmeyi indirmiş aşağıya.
Yok yok yüzde yüz penaltı
Yerde kaldı.
Ya tartışılmaz.
tartışılmaz yani.
İşte izliyoruz.
Halil Umut Meler ya. Sen bunu göremiyorsan nasıl o FIFA kokartı ya yakanda FIFA kokartı nasıl oluyor senin ya?
Gidiyor gidiyor gitti. Gitti. Git penaltı verdi.
Ve penaltı diyor. Beyaz noktayı gösteriyor.
Tartışmasız ya.
Ya ayağına tekmeyi patlatıyor. Neyiniz arıyorsunuz ya?
Ama penaltıyı aldırana da bakmak lazım. Osimhen aldırıyor bu sefer.
Beni ilgilendirmiyor aldır aldırmaz.
Hayır öyle aldırdı da değil.
Penaltı ha.
Bırakıyoruz.
Öyle bir mücadele etti ki topla yani anladın mı?
Ya tabii Allah Allah tabii.
Önüne geçti adamın.
Tabii canım.
İlk müdahaleyi o yaptı, penaltıyı aldırdı. O anlamda diyorum.
Allah Allah'ın izniyle çak o evladım be.
Victor Osimhen. Victor Osimhen ve gol!
Böyle çakar işte böyle. Böyle.
Victor
Kanarya kuşu heveslenme. Allah'ın kanarya kuşu.
İkinci kartlar Victor Osimhen.
Tüyü yolunmuş kanarya. <laughs> Hemen hevesleniyorlar. Hataya takıldık ya.
yirmi ikinci dakika.
Hevesleniyor kanarya. <laughs> Ağlıyorlar.
Ana bak ne yapıyor bak.
Sevinci.
Ağlama sevinci yapıyor Osimhen.
Tabii tabii. Fener ağlama diyor. Fener ağlama diyor.
yirmi dördüncü dakika.
Efendim.
Uzun bir taç gelecek öyle gözüküyor.
Alo. Ha geliyor geliyor Doğan.
Barış Alper. Nikola'nın kontrolünde top dışarıda.
Haritaları gönderdin mi?
Taç Tümosan Konya.
Burada da sarı kart var Torreira'ya ama. Vermemiş.
Şalay.
Ayağına bildiğin çakmış ya.
İçeri baktı.
Çok iyi orta.
Mertens'in ortası. Osimhen kafayla indirdi.
Aa, aa kaçırdığı gollere bak.
Gol pozisyonu. Son anda savunma.
Kaçırdığı gollere bak. İlk yarı Galatasaray bir, Konyaspor sıfır.
Ben ilk yarı bitirdi. Rams Park'ta Galatasaray bir, Tümosan
Mümtaz Reis yorum sende.
Vallahi ilk yarı bir sıfır tamam da ama fut, oynanan futbolu beğenmedim yani.
Konyaspor sıfır ilk yarının sonucu.
Açık söyleyeyim.
Ekranlarınıza
Bence de, bence de kötü bu arada.
Güzel bir futbol değil.
Victor Osimhen. yirmi
Evlatlarım ikinci yarı başladı inşallah. Yani bu bir golle de bırakmayız. Bir gol sakat çünkü bir sıfır.
Yusuf Erdoğan süratli.
Ya geri geriye ya, geri geriye.
Yusuf top süratli. Yusuf kurtardı rakibinden.
Ne top sürdü lan bu?
Yusuf ceza sahasında.
otuz metre top duruyor, yanında gidiyor ya.
Lan kırk metre sürdü lan.
Çıkardı Muslera.
Yanında gidiyor. Kim o adamı ya Allah aşkına? Kim o çocuk? Yanında koşan çocuk. Kim bu ne? Bu kim?
Şalay şalay.
Şalay ya. Yanında koşuyor Salay ya. Ya bu salak mısın? Nesin sen ya?
Ya. <laughs>
Allah Allah.
Tamam da Şalay açık oyuncusu bu. Oraya kadar gelmesi bile iyi.
Abdülkerim.
Ha tamam, sağ bek yok yani. Olmuyor.
Mertens.
Salay da olmuyor sağ bek ya. Onu demek, onu söyle.
Yeler patladı elinde, devşirme deniyor.
Balık döndü. Adil'den döndü.
Ne yapacaksın?
Evet aynen.
Şalay.
Devşirme.
Faul yok yalnız orada baba.
elli üçüncü dakika.
Faul harcamıyorlar.
Golün kralı var, kralı. Kralı var orada Mertens'e.
Orada Mertens'in faul falan yok baba.
Var.
elli üçüncü dakika.
Sana göre, o sana göre.
Yalandan atmış kendini.
O sana göre.
Yalandan atmış kendini.
Bak o sana göre, bana göre faul. O sana göre değil.
Yunus dokunmaç oluşturuldu.
Bana göre olanı söylemiyorum. Doğruyu söylüyorum. Sen sana göre olanı söylüyorsun.
Gol. O kadar.
Stoperlerin içeride yok. İşaret geldi. Yunus geldi. Yaptı ortasını. Arka tarafa. Barış indirdi. Osimhen kontrol etti.
Gol! Be koçum! Koçum Osimhen'im be! Getir gel. Aslan evladım benim be!
Dördüncü dakika.
Böyle çaktı işte böyle.
Vermedi yine.
Gene vermedi mi?
<laughs>
Ay ananızı eşek kovalasın ya. Ya dalga mı geçiyorsunuz ya?
Samet Çiçek. İşte izliyoruz.
Ulan nerede? Nerede hani?
Serbest vuruş kullanıldı.
Ulan bir kere o kafayı vuran offside'de değil ki.
Victor Osimhen.
Evet, kafayı vuran offside değil.
Osimhen de offside'de değil ya. Ne offside'di ya?
Offside'ı belirledi.
Burada offside yok.
Kafayı vuran offside'de değil.
Burada offside yok.
Osimhen de offside'de değil.
Tamam tamam. Verirler verirler. Bunu verirler gol.
Ya hadi ya Allah aşkına ya. Böyle futbolu sıçayım içine ya. Katlettiniz futbolu ya.
Yalnız arkadaşlar golden önce
Ya buz gibi gol ya. Hadi ya.
golden önce zaten faul yoktu.
İletişim şu anda
Ya Allah aşkına ya gidin ya.
Yani ya verecek verecek golü de golden önce faul yok.
Ya yok yok böyle futbol yok ya.
O faulden kazandınız ya.
Vallahi yok ya. Ya bak şimdi Cengiz Han bak kötü konuşuyorum şimdi ha.
Niye?
Aa yetti be. Halil Umut Meler sen çok kötü bir hakemsin ya.
Sadece görüyordu.
Yemin ediyorum bak ya sen iyi bir hakem değilsin ya. Kafayı vuran adam arkadan çıkıyor. Bak Osimhen de arkada. Buz gibi gol.
Offside mı?
Havada pozisyon offside.
Neyi offside?
Yuh size be.
Filelerinden
Sizin bulduğunuz bildiğiniz futbola sikeyim ulan ben.
baskıyı
Yuh size be.
Kim offside?
Vardakilere de sikeyim.
Sonic.
Kim offside olan kim? Anlamadım ki.
elli yedinci dakika.
Vay amına koyayım ya.
Ya böyle futbol yok ya sıçarım böyle gol. Böyle bu, bu, bu hiçbir yere gidemez bu futbolla ya.
Abdülkerim, Torreira. Fernando Muslera.
Rahat bir ok çekti Galatasaray taraftarı.
Ya ne çekeceğim ya, kötü yani, yok.
yedinci dakika Tümosan Konyaspor.
Derhal transfer yapılması lazım kardeşim. Olmuyor bunlarla ya.
Etkili olmaya çalıştı. Barış Alper Yılmaz.
Yürü oğlum, yürü.
Livakovic arkasında.
Yürü aslanım be, yürü.
Zor geldi. Barış çizgiye indi. Barış indi. Pas çalım. İçeriye baktı bekledi. Yerden bir pas. Kaan'a.
Çok iyi pas.
Kaan. Kaan'ın pası. Yunus ceza sahasında.
Gol.
Yunus'tan bir kez daha Kaan'a.
Oo, çok iyi çıkarttı yüzde yüz.
Slavic. altmışıncı dakika. Nefis paslaşmalar.
Paslaşmalar çok güzel işte böyle.
Kaan'ın vuruşuyla kale
Böyle olacak arkadaş.
Galatasaray'ın defans ve orta saha bölgesi sıkıntı.
Evet, orta saha ve defans
vuruşu.
Hücum, hücumda sıkıntısı yok.
söylüyorum. Evet. Al onu.
Torreira kafayı indirdi. Osimhen dokundu.
Hadi aslanım geliyor.
Yunus kaleye baktı.
Geliyor, geliyor.
Yunus Mertens, Barış Alper ceza sahasında.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Barış vuruyor son anda.
Ay doksandan aldı o çocuk ha. Tam köşeye
Vallahi doğru
Köşe
gidiyordu.
söylüyorsun ama çakopu gitti herifin.
vuruşu.
Kafa gitti.
Hadi oğlum Allah yardım etsin, Allah muvaffak etsin. Allah gücüne güç katsın ha oğlum.
Galatasaray'ın yeni transferi Ahmet Kutucu.
Ahmet Torreira.
Oo çok güzel pas verdi Ahmet. Oy ne, ne paslar verdi Ahmet baba, gördün mü?
Yunus Akgün.
Ya görüyorum Allah cezanı.
Aldı içeri.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Bir de Ahmet. Ahmet üçüncü pasını verecek.
Ahmet Kutucu.
Veremedi. Kaptırdı Ahmet.
Melih.
Gol var.
Serbest vuruş.
Aa faul aldırdı Ahmet.
Tabii.
Yalnız faul de aldırıyor baba. Bak sarı kart verdi şeye, diğer oyuncuya.
Sarı kart çıktı.
Ana sarı kart Ahmet almış. <laughs>
Ahmet Kutucu. Sarı kart görüyor.
Girer girmez sarı kart mı gördü?
Bazoer.
Ya sarı kart gördü ama sarı kart görmek mücadelecidir.
Livakovic. Adil.
Baba ha? Baba.
Slavik.
Ya Cengiz Allah aşkına kalk git yanımdan, sinirlendirme beni ya. Kalk git.
Ya sen niye böyle şeylere sinirleniyorsun?
Sen, sen git de aç da başka tarafından dalga
Yusuf'un bulunduğu noktaya.
O oyuncunu övüyorum ya.
geç. Ya aç da bir tarafından dalga geç hadi.
Torreira.
Of Ahmet hareketlendi bak anne, gördün mü hareketi?
Sol kanada pas. Yunus'un bulunduğu noktaya.
Bak bak hareketleniyor topa.
Yunus Akgün sol tarafta topu aldı.
Oğlum daha yeni ya, Allah Allah.
Berkan bindirdi.
Manyak bunlar ya.
Büyük bir takımda
Vallahi kafayı yedim.
Osimhen top istedi.
oynuyorsun.
Yunus içeri girdi.
Hayalindeki takımda uyduruyor.
Yerden pası. Berkan döndü.
Ay ay.
Cengiz Han şimdi kalkar giderim buradan ha.
Geçme oğlum.
Kalkar giderim.
Bırak dalga geçsin be.
Anne düştü.
Hadi.
<laughs>
Torreira.
Kendi kendine düştü o.
Hayır. Ayakkabısı açıldı. Oğlum.
Ya sen kendi manyak futbolcularla dalga geç ya. Gerizekalı.
Ahmet kaleye baktı. Ahmet'ten bir Bir müdahale geldi Adil'de.
Ahmet'ten harika bir çalım denemesi ama. <laughs> Ahmet Kutucu.
Yusuf Erdoğan.
Elinde patlamazsa Galatasaray'ın Ahmet, ben futboldan anlamıyorum.
İşte dokunulmadı.
Ay ya patlamasın ya.
Tümosan yine birazdan oyuna girecek.
Ay, çocukluk aşkı be.
Tümosan Konyaspor takımında.
Oo manyak ya. Vallahi manyak bunlar.
Çocukluk aşkı be.
Ya bunlar kıskanç ya. Gözle yediler anasını sattımın takımını.
Kenara geliyor.
Gözle yediler bunlar ya. Mert şey Icardi sakatlandı, sağ sakatlandı. Kuduruyorlar, kuduruyorlar ya.
Ya Ahmet izlesene bak, her girdiği top, bak her girdiği top topu kaptırdı yine.
Bir kez daha Melih.
Orada da belki sarı kart da olabilir.
Sağ kanatta top istedi Tuna.
Yani sarıdan kırmızı görebilir.
Ya Cengiz Han Allah aşkına yürü kalk git yanımda oturma ya.
Tuna önü boşalttı. Tuna.
Nerede taktın sen Ahmet'e be?
Sinir etme ya.
Berkan karşısında.
Oo.
Tuna.
Emin ediyorum Allah çarpsın sarıdan kırmızı kart Ahmet Kutucu.
Baba Allah için sarı mı kırmızı mı? Şey sarı kart var mı yok mu?
Ya hadi oğlum kalk yürü git şimdi hadi.
Baba vallahi ben kalkarım bak buna dürüst ol.
Var sarı kart sarı.
Vallahi sarı kart, sarıdan kırmızı kart ya.
Hadi oğlum hadi yürü.
Aldığın adama bak, ben burada dalga geçiyorum da.
Yürü hadi hadi.
Geçtiğim dalga kadar var ya, yapma ya.
Hadi oğlum hadi.
Daha, oğlum daha
Sarıdan kırmızı.
Şalay.
ilk maçı heyecanlı.
Ya ilk maç ilk maç kırmızı kart.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, düzelir.
Muslera.
Ha.
Normalde Mümtaz Reis böyle saçları sevmez.
Abdülkerim.
Sarı olunca hiçbir şey demiyor saçlarına.
Muslera.
Ya ne diyeceğim, aslan gibi oynuyor evladım benim ya.
<laughs>
Aslan, kıskançlığından geberiyorsunuz.
Bekledi Muslera. Muslera gönderiyor yavaş
Var mı
Yakışıyor değil mi saçları?
yavaş.
böyle futbolcunuz?
Muslera.
Ya ben ondan bahsediyorum, saçlarını diyorum.
Türk, Türkiye'nin en iyisi, en iyisi.
Saçlarını diyorum, saçlarını.
Türkiye'nin en iyisi.
E niye sarıyı almadı şimdiye kadar?
Barış Alper.
Sakattı üç haftadır ya, Allah Allah.
Şalay top istedi. Şimdi Şalay. Kale sahasına kurtardı
Gol be gol! Yapma ya! Ne ballı bunlar ya!
Savunmadan.
Korner, korner!
Sizin transferleri kim yapıyor?
Beş tane yönetici var. Beşi de bu işin acemisi.
Ahmet Kutucu'ya kaç milyon euro verdiniz biliyor musun?
Ya bilemem. Bir, bir altı, bir, al.
altı milyon euro verdiniz ha. Bak altı milyon euro bu adam var ya, bir milyon euro etmez ha.
Ahmet'e doğru attı.
Sana ne ya? Sana ne? Sen mi verdin parasını? Sana ne? Üstünüze vazife mi sizin ya?
Abdülkerim kullanacak serbest vuruşu.
Sen kendi futbolcularına bak. Bizler ne uğraşıyorsunuz ya?
Benim işime gelir, bana ne ya?
E size ne ya?
Açılmadı.
altı milyon euro vermişler.
Sizi ne ilgilendiriyor? Sizi ne ilgilendiriyor? Ben verdim parasını, var mı diyeceğim? Bitti.
Rams Park'ta üç Galatasaray.
Hadi güle güle.
Zar zor yendiniz Mümtaz.
Haydi güle güle. Kanarya kuşu. Hadi güle güle.
Evet.
Yarın sen düşün.
Maçın adamı Ahmet Kutucu'yu tebrik ediyoruz. İyiydi, fena değildi.
Galatasaray
Ya ilk maçına göre heyecan da var tabii.
bir sıfır mağlup ediyor ve üç puanın sahibi oluyor.
Biraz fena değildi bence.
Kanarya kuşu hadi yarın sen düşün. Tüyü yolmuş kanarya kuşu.
Maç boyu mücadele
Aslan evlatlarım. Videomuzu beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
iki takım oyuncuları.
Bol bol gönderin. Hepinize hayırlı geceler. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.
Maç değerlendirmesi Bazer ve Victor Osimhen maç boyu.
Aslan evlatlarım. Rahatladık bu gece vallahi, bu gece rahat uyuyacağım.